Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şahitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şahit çok namus sahip bir mahiyette dizahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kast edecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin bir vesile olabilirler. Cevrem ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şerayetten daha elim ve vahiy olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta ahyan içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri, şahsi ve ifadetlerin siyasi emelleri tevhid edebilirler. Millet, fakrı ziraatçılara harap ve vitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerayet içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret davarlarındaki asil kanda mevcuttur.